Ateş etmiyor. Aa. Oğlum niye ateş etmiyorsun? Adamın suratına bakıyorum. İki doch vs atıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa. Aa, ne oluyor? Yeter ulan ya! Ana hileyi unuttum yalan. Aa, hileden dolayı oluyor. Oha, ne diyor? Oğlum ateş. Aa! Oğlum adamla bakışıyorum, öpüşeceğim birazdan yani. Bir oradan vuruyorum, bir buradan vuruyorum. Doha abi eline sağlık.
Abi Doha abi eline sağlık.
Sağ ol Doha abi, senin eline sağlık.
Sağ ol Doha abi. Asıl senin eline sağlık.
Hayır oğlum senin eline, sen dostsun gerçek.
Hayır Doha abi sensin abi.
Hayır oğlum sensin ya.
Sensin Doha abi.
Oğlum hayır sensin, boş yapma ha.
Hayır hayır sensin Doha abi.
Oğlum sensin lan. Hayır sensin ya.
Sensin ya benim ya benim ya.
Sensin do. Ay Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da izleyicilerimizle birlikte mükemmel mi mükemmel VS'lerimizi atacağız arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi 2.3 milyon abone olduk. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hazırsanız hızlı bir şekilde maçımıza geçişimizi yapalım. İki Doh'un karşılaşması. Oha bu Doh'a bak. Bu Doch da zengin ha. Maserati var. Koyzenek var. Koyzenek'in diğeri var.
Ya o kadar zenginsin ha.
Anam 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 anam. Allah Allah. Vallahi iki Doh'un kapışması. Hızlı bir şekilde odayı kuralım. M24 VS'si. Hemen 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 geliyor. Hemen geliyor. Hop indiriyorum mideye. Midem doydu. Güneşim doldu.
Tabii. <laughs>
Yine full konsantrasyon, oyuna odaklanmalı birazcık. Onda biter. Her zaman izleyici VS'lerin olduğu gibi onda biter VS'miz başladı. Ha. Dur bakayım.
The blue team has scored for the first time.
Düzenlesin. 11'de biter olacak. O da beni vuracak ki aynı anda başlasın. Oğlum M24 demedi mi? Oğlum M24 dedi. Alo. Alo.
Alo.
Oğlum M24 demedin mi?
Kanka slot almamışım ya. Alelacele girdik.
Tamam baştan kuruyorum.
Ah be.
Ha, ufak ufak bir teknik aksaklık oldu. Devam edeceğiz şimdi.
Tabii efendim.
Tamam M24'leri çektik, şimdi geldik. M24'leri çektik geldik. Hazırsanız devam ediyoruz.
The blue team has scored for the first time.
Tamam. Bunun mermisi 7 mi merak ettim bu arada. Aynen 7. Kanka bir benim 5 mermim var ha. Aa, ateş etmedim. Ateş edemedim. Çok güzel.
Ateş etmiyor. Aa. Oğlum niye ateş etmiyorsun? Adamın suratına bakıyorum, gözünün içine ya.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
İki doch vs atıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Aa, duvar. Ne? Bu da sevmez.
Ağlama hadi oyna.
Aa.
Killing
Yeter lan yeter. Umarım benim de ateş etme tuşlarım çalışır.
Expired.
Ve tek yeriz inş. Aa, bak.
No mercy.
Ateş etmeni istiyorum.
Reloading.
Anasınız ateş. Bak çiçu tıklıyorsun, ateş ediyorsun, bitti oldu, bitti gitti ya.
Cover me.
Tek yemedik mi?
Dead.
Sakin oynayınca alıyorsun aslında. Sağ sol yapınca çok olmuyor.
Killing spree for the blue team!
Aa, ne oluyor? Aa, bak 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 böyle olmuyor. <laughs> Bu niye oluyor chat? Adama ateş edeceğim, eğim böyle oluyor bir anda. Ana hileyi unuttum yalan. Aa, hileden dolayı oluyor.
Oha ne diyor?
Bak gene etmedi, gene etmedi, gene etmedi.
Expired. Cover me.
9.
Enemy down.
Doha abi eline sağlık.
Abi Doha abi eline sağlık.
Sağ ol Doha abi, senin eline sağlık.
Sağ ol Doha abi. Asıl senin eline sağlık.
Hayır oğlum senin eline, sen dohsun gerçek.
Hayır Doha abi sensin abi.
Hayır oğlum sensin ya.
Sensin Doha abi.
Oğlum hayır sensin, boş yapma ha.
Hayır hayır sensin Doha abi.
Oğlum sensin. Hayır sensin ya.
Bana ne koy?
Sensin sensin ya benim ya benim ya.
Sensin do. Ay Allah Allah.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni.
Görüşürüz Doha abi. Eline sağlık Doha abi. Ah be, eski iddiaları hatırlıyor musunuz? Kaymayı kapat. Koymaya geliyorum. Ah lan.
Abi eskidendi, eskiden.
Hazır mıyız? M4 kaymasız VS'miz başlıyor. Onda biter. M4 kaymasız vs. Haydi bakalım. Haydi bakalım. M4 kaymasız VS'miz başladı. Oha. Emdin beni.
First point for the red team.
Vallahi köşeden giderken emdi beni ya. Oğlum. Görünmüyoruz ama bir gözükün ya. Vurdu.
Cover me.
Abidik kubidik yerlerden damage yemekten sıkıldım. Çok güzel peek atıyor bu arada. TDM çalışılmış. TDM hiç oynamayan ben.
Clear.
TDM çalışılmış. Çok güzel girişikleri çok iyi bu arada. M4'ün ne var M4'ünde? Baş parmak var scope'u hızlı açmak için. Allah Allah.
Reloading. Kill.
Baksana aim'i gerçekten güzel bu arada.
Cover.
Bayağı iyi hatta.
Reloading.
Oğlum ateşi. Aa! Oğlum adamla bakışıyorum, öpüşeceğim birazdan yani. O kadar çok bakışıyorum ki öpüşeceğim birazdan ya. Oğlum niye ateş etmiyorsun? Aa!
Expired. Cover me. Reloading.
Adamın şurada karşısına geçtim, böyle duruyorum. Dayı.
Nerede dayı?
Bakış, harbiden bakıştım. Adam bana sıkıyor, ben adama bakıyorum ya. Benim karakter düşman görünce kal geliyor herhalde. <laughs> Düşmanı görünce ananı satayım oluyor. Olabilir, olabilir, olabilir.
Cover me.
114 6 can. Bre. 6 can bro.
Reloading.
İyi mi? Çok iyi bu arada ha. Çok güzel nokta yani.
Nice shot. Reloading. Enemy down. Cover me.
Benim karakter gerçekten düşmanı görünce kal geliyor baba, ateş edemiyorum.
Reloading.
3 kill'imi öyle kaybetmişimdir toplamda.
The match is over,
Eline sağlık.
Eline sağlık kral.
and the red team is in the lead.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Senin de eline sağlık. İyi yayınlar.
Oğlum sen kaç zamandır TDM atıyorsun lan?
Allah ben çok TDM oyuncusu değilim aslında. Elimde falan titriyor şu anda da. Ben de kayıt aldım. Bunu YouTube'a atmamda bir sakınca var mı?
Yok.
Okla 1 vs 1 attım diye.
Olur, atabilirsin, hiç sorun yok. Hadi görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi sen de.
Dead.
Bay bay.
Okey, adam 5 farkla yeni verdi bizi. Süper oldu, iyi oldu, hoş oldu. Bir sonraki maçta devam ediyoruz. Hadi bakalım. Param ponçik mi? <laughs> Param ponçik ne lan? <laughs> Ekleyelim. Ne yazmış? M4 kaymasız. Oğlum ben bir şey deneyeceğim ya. Şu eğil dürbün açı kapatsam ne olur? Şu an TDM'de bunu yapmam biraz kötü oldu ama.
The blue team has scored for the
Nereye gidiyorum be? Oğlum o yol değil, bu yol. He bak. Dedim kötü oldu diye söylemiştim ya. Ben böyle hareket ederken ben bunu eğil dürbün açı şöyle aktifleştirsem tamam oldu. Cam basmam lazım kral, bir dakika dur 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 dur.
Reloading. Enemy down. Cover me. Nice shot. Reloading.
Nice. Ah! Spreyin olduğu yere çıkmamalıydım ya.
Enemy down. Cover me. Reloading.
Geliyorum, kaç.
No mercy.
Oh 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 oh. Seni orada park etmedim.
Cover me.
Oğlum çok farklı bir yerden baktım da.
Dead.
Tamam. Kral cam basmam lazım. Oy, zırhım parçalanacak. Zırhım bir mermi sonra parçalanacak. O bir mermiyle büyük ihtimal alabilir beni.
Reloading. Clear.
Zırh almam lazım. Zırhım parçalandı.
killing spree for the blue team!
Cover me. Kill.
Reis eline sağlık.
Eline sağlık reis. İyi yayınlar.
Allah'a emanet ol, görüşürüz. Dördüncü vs ile maçımıza devam ediyoruz. Jiroskopsuz M24 benden iyisi yok. Dünya, evren, kainat, no birim. Bir tane bile kill alamazsın. O da senden, saplaması benden.
Yok am.
Dünya, evren, kainat, no birimiz 122 maçın 6'sı galibiyet, 2.53 KD, M24 kainatı. Bakacağız abi. Bu maç, bu vs 10'da değil. Bu vs 1'de bitiyor. Çünkü adamın iddiası 1 kill bile vermem. O yüzden bu vs'miz 1'de bitiyor arkadaşlar.
Team match, let's go.
Kayma da kapalı şu anda.
The blue team has scored for the
Tamam. Devam. Abi ne oldu? Oğlum bir kill bile alamazsın dedim. Bir kill aldım. Bir iddia bitti işte. Oğlum komik mi yani? Bir kill bile alamazsın dedim. Aldım kazandım işte. Bir de bitti vs. Hadi sen oynasan 10'da bitecekti. Ama işte sen mi dedin ki sen zaten bir kill bile alamazsın dedim. Bir kill aldım bitti işte, kazandım. Hadi öpüyorum seni. Hadi ben de seni seviyorum. Görüşürüz. Var mı başka iddia? M4 tekelli yenerim seni. Tamam. Tekelli oynadığının kanıtını istiyorum bu arada. Hemen ekleyelim. Haydi bakalım.
The blue team has scored for the first time.
Aa! Anam öldü sandım. Arkama dönmeye dönüp gitmeye geldim ya. Öldü sandım. Arkamı döndüydüm o kadar. Neredesin? Bro.
Nice shot.
Tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Reloading. No mercy.
Tamam.
Kill.
At reload hızlıca.
Target down.
Tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok.
Cover me.
Bro. Ulan scope'umu açınca mal gibi oynuyorum ya. Scope'umu açmamam lazım. Zaten yakın mesafe özürlüsüyüm. Yakın mesafe özürlüsüyüm dedim ben size.
Dead.
Oğlum ben yakın mesafede niye bu kadar kötüyüm ya?
Reloading.
Bana sniper'ı vereceksin geçeceğim baba.
Nice shot. Cover me.
Estağfurullah. Bir oradan vuruyorum, bir buradan vuruyorum.
Reloading. Kill. Cover me.
Tamam.
No mercy.
Aman aman arkamdan gelecek şimdi.
Reloading.
Killing spree for the blue team.
Vallahi gidiyorduk ha. Alo.
Eline sağlık reis.
Reis senin de eline koluna sağlık, teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah.
İyiydi, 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 iyiydi. Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
İyi iyi iyi.
Arkadaşlar son vs. 60 FPS M24 kaymasız ID. Kaymasız M24 dedi değil mi? Kaymayı kapat. Odayı kur. Davetiyeyi de gönderdik. Haydi bakalım. Oğlum M24 kaymasız ne kadar iyi olabilir ki yani, anladın mı? Ne kadar eğlenceli olabilir daha doğrusu.
I need a weapon.
Team match, let's go.
Oğlum M24'te kaymasız ne kadar eğlenceli olabilir? Hiç eğleneceğimi düşünmüyorum şu an. Aman aman aman.
Reloading.
Abi reload atmam lazım abi.
The blue team has scored for the first time.
Duvar yalamıyorum. Silahıma reload atıyorum.
Cover me.
Teşekkürler. Teşekkürler. Silahımı reload'dayken gözükecek halim yok. Bunun kaç mermisi var? 7. Oğlum niye mi benim sadece 5 mermim var ya?
Clear.
Hadi bakayım.
Reloading.
Hadi bakayım.
Expired.
Tamam. Aa, ne oldu lan? Oğlum aim'ime çok garip şeyler oldu.
No mercy. Reloading.
Tamam, bunu reloadla. Aa! Oğlum ben şu her ateş edeceğimde niye bu öyle oluyor?
Killing spree for the blue team!
Tamam tamam. 60 FPS M4 M24 kaymasız. Wow. M24 kaymasız çok kötü bu arada. Vallahi çok kötü ya. Ben de kayacağım diye sürekli eğilip eğilip duruyorum. Normalde o kadar gereksiz ki şu anda eğilmem.
No mercy.
Tam oyuna döndük derken. Oha, 8x mi taktın? Herhalde gözlerde ufak bir bozukluk var Sıla'da. Ufak bir gözlerde bozukluk olabilir. 8x takmak neymiş be?
Kill.
7-2. Aman aman, güncellemeyi boş ver boş ver boş ver boş ver. Anam. Oğlum tam o aradan gözüküyordu. Ben de oraya çıktıydım ya.
No mercy. Reloading.
8-3.
Target down.
9-3. Aa, bak gene ateş etmedi.
Expired.
Tam derman derken. Eline sağlık.
Abi ellerim titriyor, kusura bakma.
Ne?
Ellerim titriyor da kusura bakma diyorum, oynayamadım pek.
Niye kusura bakayım canım? Allah Allah, ne gerek var? Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Bende öpücük yok, sürüm var. Hadi bay bay.
Görüşürüz abi.
<laughs> Oğlum ben öpücük müpücük de ekleyeyim harbiden ya. Birilerine selam verecek oluyoruz. Öpücük yok, sadece sürüm var anasını satayım ya. Düşünsene mesela oyunda tanıştığım nereden çıktı? Atıyorum. Oyunda Gazi ile denk geldim. Gazi'yi vurunca öpücük atayım diyorum. Sürüm atacağım anca. Öyle olur mu ya? Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.